Değerli arkadaşlarım, bugün Osman Gazi'nin 25. kuruluş yıldönümü, yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin 25. kuruluş yıldönümü. Hani derdi ya, gövdenin bir tanesi, hafızanın bir tanesi, hafıza burada. Daha evvelki Muhafazakar Parti kurucu başkanı Nezir Durgun abimizi hepimizin huzurunda o gün, o şartlarda, o imkansızlıklarda hepinizin adına teşekkür ediyorum. Yine Osman Gazi 1987'de Bursa Büyükşehir olunca 3 merkez ilçeye bölündü. 3 merkez ilçeye bölündüğü zaman o zaman kurucu ilçe başkanlığımızı yapan ve kurucular arasında Musa Sipahioğlu, Cemil Aydın, Ali Doğru, Mustafa Engin hepsi bugün buradalar. Hafıza da burada, gövde de burada, kökü de burada, hepsi burada. O günkü şartlarda, kısıtlı imkanlarla Osman Gazi İlçe Teşkilatımızı kuran çok değerli başkanım İhsan Uçar'a, il başkanımız plaketi vermek üzere kendisini davet ediyorum.
Şöyle gel abi. Adem abi gel. Musa uzat elini. Adem abi uzat elini.
Yine İhsan Başkanımdan sonra Osman Gazi İlçe Başkanlığı'nı uzun süre yürüten şimdiki il başkan vekilimiz Sayın Musa Sipahioğlu'na plaketi vermek üzere il başkanımı.
Hafıza burada dediğim gibi hafıza hakikaten burada. Bizim bilgisayarımız çökmez hiçbir zaman. Musa Sipahioğlu'ndan sonra ilçe başkanlığını devralan değerli başkanım Mustafa Engin'e de plaketi vermek üzere. Değerli arkadaşlarım, sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sohbet şeklinde ikramlarımız olacak. Sohbet şeklinde devam edebiliriz. Allah hepinizden razı olsun. Geldiğiniz için.